Merhaba arkadaşlar, Kirpi Sonic 2 filminden 3 sürpriz yumurtamla karşınızdayım. İlk yumurtamın üstünde Sonic var. O mavi renkte bir kirpi ve ses hızını aşabilen bir hızda koşabiliyor. Kirpi Sonic 2 filminde o kötü adamları durdurmak ve dünyayı kurtarmak istiyor. Ama bu kez hızlı olması yeterli değil. Akıllıca planlar yapması gerekiyor. Çünkü rakibi Knuckles çok güçlü. Ve işte ilk sürprizlerim. Kırmızı bir sürpriz yumurtayla başlayalım. Karşınızda bir Sonic figürü. Sonic 20 yılı aşkın bir süredir oldukça sevilen bir video oyun karakteri. Şimdi filmleriyle daha da tanınır oldu. Yeşil bir sürpriz yumurta açalım. Bu Amy Rose. O pembe renkli bir kirpi. Sonic'le oldukça yakınlar. Her zaman onun yanında olmaya çalışır. O da çok güçlü ama Sonic kadar hızlı biri değil. İşte bir Lego paketi. Bu karakter çok sevilen video oyunu Super Mario'dan Bullet Bill. O da çok hızlı bir karakter. Ve işte Sonic ve arkadaşlarının oldukça güçlü rakibi Knuckles. Knuckles bir kirpi değil, o kırmızı bir ekidne. Sonic'in dünyasındaki en en güçlü karakterlerden biri. O da Sonic kadar hızlı olduğu için Sonic'in onu yenmesi kolay olmuyor.
Kırmızı kürkü ve mor gözleri var. Filmde Knuckles, Robotnik'le işbirliği yapıyor. O da çok kötü biri. İşte başka sürprizler. Pembe bir sürpriz yumurta açacağım. Karşınızda Knuckles. Ellerinde çiviye benzeyen muştalar var. Bu muştalarla kolayca tırmanabiliyor. Kırmızı bir sürpriz yumurta. Ve bu da Robotnik. İnsanlığı yok etmek isteyen kötü dahi. Şu büyük bıyığına bakın. O sürekli dünyayı ele geçirmeye çalışan zalim biri. İşte bir örümcek adam oyuncağı. Evet, bu kesinlikle her zamanki kostümü değil. Acaba bu figür Miles Morales olabilir mi? Örümcek Adam'ın yakın arkadaşı. Siz ne dersiniz? Kim bu? Son sürpriz yumurtamın üzerinde Tails var. Tails bir tilki. Onun iki kuyruğu var. Kendisi Sonic'in en iyi arkadaşı. Maceralarında Sonic'le birlikte. Tails çok güçlü bir karakter değil ama iki kuyruğu sayesinde yine de Sonic'e yetişebiliyor. Ağzını alalım. Şimdi yeni sürprizler göreceğiz.
İşte kırmızı bir sürpriz yumurta. Karşınızda Tails. Zor bir maceraya hazır görünüyor. Tails kuyruklarını sanki bir helikopter kanadıymış gibi döndürebiliyor ve uçabiliyor. En azından Sonic'i yakalayacak kadar çevik ve hızlı şekilde hareket edebiliyor bu sayede. Sonic ve Tails her zaman birbirlerine yardımcı oluyorlar. İşte Kirpi Sonic 2 filminin ana karakterleri bir arada birbirlerine meydan okuyorlar. Mor bir sürpriz yumurta açalım. Oyuncak Hikayesi filmlerinden Buzz Lightyear burada. O çok cesur bir uzay askeri. Şerif Woody'nin iyi arkadaşı. Bu da son sürprizim. Bu minik evde bir zomlink var. Bakın burada. Bu bir arıya benziyor ama tabii ki çok garip görünüşlü bir arı. Her yeri yeşil ve gözlerin etrafında koyu halkalar var. Evet arkadaşlar, sürpriz yumurtalardan eğlenceli oyuncaklar çıktı. Umarım hoşunuza gitmiştir.